Merhaba arkadaşlar. Yola çıktık. Köye doğru gidiyoruz. Zeyna'yı alacağız, geleceğiz inşallah. Yeni yerine bağlayacağız. Size şöyle kısa bir video çekeyim dedim. Yolumuz biraz uzun. Bir saat, 1,5 saat gibi köye süre var.
O güzelin aşkı kalbimde yara.
Şöyle size biraz
Gönlümde yara.
video yapayım.
Hiçbir doktor bana bulamaz çara, bulamaz çara. Yüreğimi yarsan bulunmaz deva, bulunmaz deva. Sarma doktor sarma, yaramı sarma, derdime çare yok, kendini yorma. Sarma doktor sarma, yaramı sarma, derdime çare yok, kendini yorma. Bu derdime çare bulunmaz benim, bulunmaz benim. Boşuna uğraşma, yaram çok derin, yaram çok derin. Gidin o zalıma haberi verin, haberi verin. Sarma doktor sarma, yaramı sarma, derdime çare yok, kendini yorma. Sarma doktor sarma, yaramı sarma, derdime çare yok, kendini yorma.
Arkadaşlar, yol boyu birkaç kez daha güzel bölgelerde video yapacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar, yolculuğumuz devam ediyor. Köy yolundayız. Bir yaklaşık 15-20 dakikalık yolumuz kaldı. Şöyle size biraz Sizinle beraber manzarayı göstereyim istedim. Şu aşağı tarafta zaman tırma, ağaçların olduğu yer. Bizim köylerin dağlarına kar yağmış. Torosların eteği. Artık kış oraya erken geliyor. Bir 15-20 dakika sonra tekrardan görüşürüz arkadaşlar.
Alev alev yanıyorum, yangınlardayım. Mutluluğum sende kaldı, isyanlardayım.
Arkadaşlar köyümüze 5-10 dakikalık yol kaldı.
Rabbim seni bana vermiş hediye. Aldılar seni benden ne diye?
Sonbahar kış iyice yüzünü göstermiş.
Aldılar seni benden ne diye, ne diye?
Ağaçlar sararmış.
Tutamadım ki, aldılar ellerimden ellerini, engel olamadım ki. Çektiler gözlerimden gözlerini, neden soramadım ki? Günahım suçum neydi? Masum eller kelepçe, gözlerimden o halim hiç gitmedi. Tutamadım ki, aldılar ellerimden ellerini, engel olamadım ki.
Arabamız yüklü olduğu için yavaş gitmek durumundayız. Köye malzeme gidiyor.
Çaldılar gözlerimden gözlerini, neden soramadım ki? Günahım suçum neydi? Masum eller kelepçe, gözlerimden o halim hiç gitmedi.
Arkadaşlar köyün girişine ulaştık. Karşıda görünen, kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama çatıları görünen yer köy.
Özlemişim yavruları, gelsen oğlum kızım ne olur. Vardır verin kağıt kalem, yara mektup yazan olur.
Yani düşünün, burada kışın kalma şansımız sıfır. Bu yollar komple kapanıyor.
Vardır verin kağıt kalem, yara mektup yazan olur.
2 ay, 3 ay dünyayla ilişki kesiliyor burada. O yüzden köyde kalma şansımız yok.
Olur ne olur ne olur ne olur, kara baktım ah mı olur.
Mecburen köpeğimizi de alıp yeni yerine götüreceğiz. Kışın orada bakacağız.
Ne olur ne olur ne olur ne olur, böyle kötü baht mı olur olur.
Burada kalmasını çok isteriz ama şartlar kışın çok zorlaşıyor.
Ne olur ne olur ne olur ne olur, böyle kötü baht mı olur olur.
Yani köyde bir iki hane sürekli hayvancılık yapacakların dışında kalan olmuyor.
Yem ettiler kuşa kurda, şimdi esir kaldım burada. Düştüm bilinmez bir derde, mezarımı kazın olur olur olur.
Köyümüzü tek mahveden şey bu taş ocağı.
Düşmüşem bilinmez derde, mezarımı kazın olur olur.
Ne yol bırakıyor ne doğayı mahvetmiş.
Olur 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 olur, Kara bahtım ah mı olur? Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, böyle kötü baht mı olur, olur.
Gördüğünüz gibi.
Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, böyle kötü baht mı olur, olur.
Tez zamanda defolup giderler inşallah diyeceğim de. Buraya resmen karargah kurmuşlar. Köylünün de umurunda değil. Ben ne gideceğim, baba götürsün bura, ben gitmem. Arkadaşlar evimize geldik.
Önce şuradan dön gel.
Hı? Dönebileceğiz mi?
Dönmez. Erdal emmi de burada zaten.
Ne maşallah. Köye geldik arkadaşlar. Bu kızımın <laughs> ördeği. Bunu yavruyken almıştık. Tek başına burada büyüdü. Gel bakayım, gel gel. Ne var? Gel gel. Bak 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 bak. Bak elimi yiyor bak. <laughs> Yavaş koparacaksın. Allah bunu nereye bırakacak? Bunu Yasir'a göndereyim. Bu aç mı ne? Allah Allah. Zeyna kızım. Zeyna'yı biz de uzun zamandır görmüyorduk. Maşallah maşallah maşallah. Dağ havası yaramış. <laughs> Kızım. Öküz kızım. Maşallah maşallah.
Yeni yerinde ne yapacak bilmiyorum. Üzüntülüyüz yani. Keşke buradan gitmese, yaz kış burada kalsa. Ama şansımız yok. Maşallah kızıma, maşallah kızıma. Kızım sen ne olmuşsun? Hı? Öküz ne olmuşsun sen? Ama bir yandan da sevinçliyiz. Her gün göreceğiz. Yanımızda. Maşallah, maşallah. Dev, dev. Dev olmuş kızım. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah yerine gittiğimizde de video yapacağız. Allah'a emanet olun. Yani böyle bir şey yok. <laughs> Kızım. Kızım. ZEYNAM. Ha kızım. Ha kızım. Tamam kızım. Tamam kızım. Gidiyoruz. Gidiyoruz kızım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ne yok kızım? Ne yok kızım? Ne kızım? Ne kızım? Ne kızım? Ne kızım? ZEYNAM maşallah it olmuş arkadaşlar. Büyüttüğümüze değdi.
Kızım gel bakayım. Gel bakayım Zeynep. Gel bakayım kızım. Gel bakayım kızım. Gel bakayım kızım. Gel bakayım kızım.
Dur abi.
Geç baba ileri.
Dur. Dur abi. Gel.
Giriş yaptı. Yeni yuvasına geldi. Kızım. Gel. Vay ay vay. Gel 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 boş ver. Kızım. Kim bunlar? Kim bunlar kızım? Aklı gitti şeyin. Arkadaşlar merhaba. Zeyna'mız geldi yuvasına. <clears throat> Kızım. Zeyna'm. Maşallah. Bayağı bir yolculuk yaptık. Gene havayı kararttık. Ne kızım? Nere bura? Keşke imkanımız olsa da köyde bunlara bakabilsek ama o şansımız yok. Yaza inşallah gene köye göndereceğim. Kızım, Zeyna. Susadın mı kızım? Susadın mı kızım? Kim o? Kim o kızım? Kim o kızım? Ha, bizim psiko yanında enik gibi kaldı. Küçücük kaldı. Kim bu kızım bu? Zeyna. Zeyna. Kızım. Koca kızım benim. Koca kızım benim. He, koca kızım benim. Koca kızım. He, yoruldun değil mi? Arabada yoruldun değil mi kızım? Dev kızım benim.
Dev kızım. Kim o kızım? Kim o kızım?
Acıktım gidiyor. Geliyor.
Kim o kızım? Susadın mı kızım? Susadın mı kızım? Susadı kızım.
Çekil psiko.
Zeyna kim onlar kız? <laughs> Kim bunlar kız? Zeyno. <laughs> Yavru mu da? Bebe daha bebe onlar. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım kızım. Gel bakayım kızım. Ne bu kızım? Ne bu kızım? Zeyna kim bu? Kızım.